Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüyle beraberim. Sabahın yedi buçuğunda video çekiyorum amına koyayım, dur bak. Bak görünüyor mu? Bak yedi buçuğunda. Niye? Çünkü aklımı deli çekti. Şimdi dur yavaştan bir oyuna geçelim mi? Şuradan. Şimdi şuradan bir oyuna geçelim. Ben en son e, biraz odunla taş toplamıştım. Bir dakika, nerede o? Oyunun sesi biraz fazla mı açık? Şimdi biraz taş toplamıştım. Biraz daha odun toplamıştım. Şimdi bu kadar şey toplamamın sebebi YouTube'dan şarkı açmıştım. Öyle dalmışım, bu kadar odun toplamışım yani. Yanlışlıkla topladım bu kadar odunu ama yeter mi onu bilmiyorum. Yeter herhalde ya bu kadar odun. Hazır şurada şurada taşlarımız da var. Şuraya güzel bir ev yapacağım şimdi. Onun dışında video çok uzun olur mu olmaz mı bilmiyorum. Videoyu zaten büyük ihtimalle hızlandırırım ben. on beş dakikayı geçmemeye çalışırım diye düşünüyorum ama bakacağız. Şimdi onun dışında ben odun ke-, şey, e, taşları toplarken bunlar geldi. Bir işe yarar mı? Yaramaz bence de. Bakacağız artık, olmadı keseriz. Onun dışında şurada buraya bayağı bir oyuk oluştu taşları toplarken. Buraya bir şeyler yapabiliriz belki. Ama şu anlık aklımda yok derken bunlar burada birikse ben bunların sayesinde şöyle X P kassam, anasını sikti ortalığın ya. Bunlar sayesinde belki X P kasabiliriz. Şimdi evin yapımına bir başlayalım. He, onun dışında da şuraları düzledim. Biraz daha güzel görünmesi için yavaştan bir eve başlayalım. Aklımda çok yarım yamalak bir şey var böyle. Kesin bir şey yok. Onu da artık yapa yapa netleştireceğiz. Dur, şu gereksiz şeyleri bir şuraya at. Yemek elmaları da zaten ağaçları topladığım için oradan geldi. üç tane de biftek varmış. Şöyle bir dursun bu. Onun dışında alt tabanını taştan, üst tabanın üst tarafını da odundan yapacağım. O yüzden şöyle bir taşları şuraya koyayım ben. Şimdi bu kadar taş yeterli olur zaten. Bayağı fazla bir taş topladım. Şunları bir dakika, onları değil. Şunları ver bana hemen hızlı bir şekilde. Ben evimi yapmaya koyulayım. Ver şunu, tamam. Şu yatağı bir şuradan kaldıralım. Şuraya koyalım. Tamam mı? Burası kumsal olduğu için evi bu tarafa taşırmamaya çalışacağım. Ne oluyor lan? Şimdik.
Bunları salıyorum ya. Bunun bir boka yara, yaradıkları yok zaten. Dur. Şu çiti bir kır. Bunlar çünkü benim alanımı, alanımı işgal ettikleri için. Dur. Şunları şuraya salla. Bu ipler zaten lazım olacak bize. Şey yapacağımız için. Nedir? Ahır. Ahır yapacağımız için zaten bunlar lazım olacak bize. Şunları da bir kıralım. Düzgün bir şekilde şuraya bir ev yapmaya çalışalım bakalım. Gel buraya. Şöyle üç blok. Bir dakika, bir, iki, üç. üç blok uzaktan du-, yapalım evi. Çok da dibine sokmaya gerek yok. Hatta oğlum evi ortalı yapalım ya. Bir de ortalı dediğimde bura, bu tarafa tarla yapma ihtimalim var. O yüzden ev biraz bu tarafta dursun. Ne olur ne olmaz. Onun dışında böyle beş blok yüksekliğinde yaparsak iki, üç, dört, beş. Bir dakika, eşit oldu değil mi lan? Orayı da beş yaptım. Neyse siktir et, bir dakika. iki, üç, dört, beş. Şöyle bir yapalım. Evi alt kat, bir dakika. üç, dört, beş. Şimdik. Burayı da şu şekil yapacağım. Bir dakika, şuradan bir yarım blok yapmam gerekiyor benim. Şu bir siteye bir dönüştürelim, tamam mı? Yarım blok yapalım. Yeter mi yetmez mi emin değilim ama şu şekilde burayı dolduracağız. Bu alt katını şey yapmayı düşünüyordum ben ya. Tarla yapmayı düşünüyordum ama artık burayı sandık odası falan gibi bir şey de yapabiliriz. Emin değilim ama bakacağım artık. Şimdi şurayı bir hemen bitireyim ben hızlı bir şekilde. Şimdi ben burayı tarla yapmak istiyorum normalde ama sandık odası mı yapsam diye de bir düşünüyorum. Şöyle bir şey yapsam, hani burayı, dur bir dakika ya. Şu üstü tamamlayayım da altına bakacağız. Şu yukarıya çıkmam lazım benim, bir dakika. Şuradan hemen hızlı bir şekilde yukarıya çıkalım. Tamam mı? Kapı ne tarafta olacak? Şuradan merdiven yapsak. Ben bu evi bir yerden gördüm de nereden gördüğümü tam hatırlayamadım. Neyse işte. Şuradan merdiven yapsam. Şu tarafa da bir balkon yapsak. Bence güzel olabilir. Bilmiyorum, bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oluyor. O zaman bir dakika. Şöyle iki, bir, iki, üç, bir, iki. Şu blok genişliğinde şuraya da bir balkon yaparsak bence güzel olabilir. Hatta bir blok daha uzatabiliriz. Buranın altını doldururum ben büyük ihtimalle. Onun dışında şimdi bende odun var değil mi? Aynen. Şurayı da bir, iki, üç, dört. Bence dört blok yeterli olur. Fazla da yukarıya çıkmaya gerek yok. bir.
Şu üst tarafları da birleştirelim hemen hızlı bir şekilde. Ondan sonra aa, benim kum toplamam lazım lan. Keşke onu da video dışında toplasaydım. Şimdi uğraştıracak beni ama zaten çok şey gitmez herhalde ya. Cam gitmez diye tahmin ediyorum ama gider mi lan acaba? Bura bir şekilsiz oldu ya. Da halledeceğim, tamam, bir dakika dur. Şuraya bir merdiven yapacağım, tamam mı? Bir dakika. Şuradan bir aşağı inelim. Şunu buna koyayım, atla direkt ya. Şöyle. Bir dakika. Şunları da hemen bir, hızlı bir şekilde kır. Tamam mı? Gel buraya. Şu şekilde bir merdiven yapalım. Burayı zaten normal merdivenle şey yaparız. Şimdi çirkin duruyor olabilir ama düzelteceğim. Şimdi burayı tarla yapmak istiyorum ya. Çünkü bu taraflara başka bir şey yapılabilir mi diye bir bakacağım. Bir dakika uyan. He. Buraya ben başka bir şey yapar mıyım? Emin olamadım. Sandık odası lazım bu arada. Gerekli olacak yani illaki. Buraya da şey yaparız olmazsa. Bir ahır yaparız buraya. Tarlayı da şu ormanın içine falan mı yapsak? Ha neyse bir dur ya. Ben şu evi bir bitireyim hemen hızlı bir şekilde. Onlar sonraki konular artık. Şunu da şöyle yaptık. Kapının girişi burası olacak. Ee, şöyle bir şey yapsam. Şuraları birleştirsek. Buna sürekli yanlış koyuyorum, çıldıracağım ha. Şuraları birleştirsek şu şekilde geniş bir yere. Ananı. Dur bir dakika, aşağı bir atla hemen. Şöyle bir şey yapsak biraz daha güzel olabilir ha. Hatta şurayı da birleştir bakayım bir. Burayı da çitle kapatırız. Biraz daha iyi olabilir. Onun dışında burayı cam mı yapsak ki? Ya da başka, bir dakika. Başka odunlarım vardı benim. Nerede o? Şunlarla bir çevirsek nasıl durur? Ona bir bakalım hemen. Yani lan böyle olabilir aslında ha. Çok kötü durmadı. Tamam, buraya üç tane kapı koymamız gerekiyor ama o biraz saçma olmadı mı lan? üç kapı çok değil mi? Neyse tamam, üç kapı koyarız olmazsa. Şuraları da hemen hızlı bir şekilde dolduralım. Bu bölümde evi yapalım. Ee, bir dakika. Diğer bölümde de şey falan yaparız. Tarlaları falan yaparız. Bir dakika. Ha, iki kapı yeter ya. Şöyle. Oğlum dur lan, saçma oldu, bir dakika. Şunu bir kır. Tamam mı? Şuraya koy bunu. İki kapı da orada olsun. Üç kapıyı da buraya koyacağız mecbur. Onun dışında buraya bir merdiven koymam gerekiyor. Burayı ne yapacağım hala hiçbir fikrim yok. Şey yapmak, e, sandık odası yapılabilir. Yarım blok yüzünden boşluk kalıyor. Bilseydim şey yapardım ya. Tam blok koyardım. Neyse olsun. Şöyle hemen hızlı bir şekilde burayı dolduralım.
Tamam şimdi bak burayı şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika. Şu merdiveni bir tamamla bakayım sen. Tamam burası alt. Bir dakika. Şunları da şöyle olmuyor. Bu alt katı bu şekilde merdivenle buradan iniş olacak, tamam mı? Şurayı kırsak mı? Tam emin olamadım ama. Neyse dur bir. Onun dışında şuraları çitle kapatacağım. Ama ve lakin böyle çirkin mi oldu ya? Şuraya bir pencere aç, tamam mı? Benim baltam yok mu bu saniye? Tamam burası da bu şekilde olsun. Zaten buraları e, hangi şeyle yapsak lan acaba? Şununla yapsak mı? Tamam burayı da zemini de bu tahtayla kaplayalım hemen hızlı bir şekilde. Zaten küçük bir alan olduğu için çok uzun sürmeyecektir, değil mi? Hemen şuraları da. Şimdilik şöyle tamam. Alt katı bu şekil. Burayı büyük ihtimalle sandık odası yapacağım. Üst katı da bu şekil oldu. Benim hatta hemen şuraya bir tane crafting table bir yapalım. Kapı falan yapmam gerekiyor çünkü. Şunu bir şuraya koy. Şundan tamam mı? Bir kapı yap. Bunu şuraya koyalım. Üç kapı çirkin durdu oğlum ya. Buraya da bu kapılardan koyalım. Aynen öyle. Şimdiki. Bu biraz çirkin durdu ama. Şu ortadaki kapı beni sinir ediyor. Etti. O yüzden bunu kırsam. Buraya ne? Şurayı doldur. Çünkü üç tane kapı olduğu zaman çirkin duruyor. Bu sefer şurayı da şöyle yap. Bu sefer camları bu tarafa açalım. Bu kadar cama gerek yok normalde de. Neyse artık. Bunu böyle yaptıysak şurayı da bir blok daha genişletebiliriz. Tamam mı? Şu şekil. Eşitliği konusunda da iyi. Hatta bir blok daha uzatsam nasıl olur? Hemen ona da bir bakalım. Yani bu şekilde duruyor. Aşağıdan çirkin duruyor ama. Sadece şöyle dursun, tamam mı burası? Basit bir ev oldu ama yapacak bir şey yok artık. Burada yaşayacağız. Yine buraya çalı malı bir şeyler koyarız. Onun dışında şuraya bir merdiven yapalım. Şuraya çit yapacağım. Aşağıya bir gel. Aşağıya merdiven yapacağız. Şunları kır.
Bunu kırmama gerek var mı? Bir dakika. Lan ikisi de kırıldı ya. Tamam, burası böyle dursun. Ben gideyim şuradan yatağımı bir alayım. Hatta önce uyuyalım, ondan sonra taşınmaya başlarız. Uyu şurada bir. Tamam. Şimdilik. Şu anlık çirkin duruyor, kabul ediyorum ama düzelteceğim. Hatta şu şuraları taş mı taşla mı geçsem ya? Emin olamadım. Neyse dur bir bakacağız. Şimdi onun dışında onun dışında taşınmadan önce hemen ben bir merdiven yapayım şuradan, tamam mı? otuz altı tane merdiven çok da olsun, kullanırız, en kötü yakarız. Şunları bir kır. Ver benim baltamı. Şunları hemen hızlı bir şekilde kıralım. Tamam mı? Merdiven de bu şekilde oldu. Şuraya da aynısını yapalım. Bu altındaki ağaçlar biraz farklı ama yapacak bir şey yok. Hatta onları kırsam olur mu? Bir dakika. Bence olur. Niye olmasın? Merdiven havada gibi duruyor biraz ama şunu da bir kır. Şurayı da kır. Tamam, şurayı bir doldur. Çık şuradan. Tamam. Bakayım bir. Çok mu çirkin durdu? Yo, ben bunun altına sandıkları koyduğum zaman çok da kötü durmaz. Buraya kaç tane sandık var? Bir tane şöyle yan koysam, bir de şöyle düz. Neyse tamam, hadi şimdi çıkalım bir buradan. Şimdi benim şey toplamam lazım. Kum toplamam lazım. Öncelikle ki hatta benim bende kum var mı lan, bir bakayım ona. Şurayı taşla mı devam ettirsem ya? Kır bir. Tamam, şimdi hepsini kırdık da taş yetecek mi onu bilmiyorum. Bir dakika, şuradan aşağı bir in. Yeter. Ya, gerçi ben topladım oğlum bayağı taş. Taş topladığımı unuttum ama. Şunları hemen şuraya bir yerleştirelim. Bu tarafı da yaptık, tamam. Şu yere dökülen şeyleri bir toplayalım. Ay, bir tarafı taş bir tarafı şey olunca çirkin duruyordu tahta. Böyle biraz daha iyi durdu yine. Şimdi yukarıya bir çatı yapmam gerekiyor. Şunu bir Allah, çok çirkin duruyor ha. Çatı yapmam gerekiyor da çatıya inmeden önce benim biraz kum toplamam lazım. Şu camlar için. Kürek vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Kürek var. Bir stek toplasam yeter. Hatta artar bile. Ağaç toplarken gördüm de video çekerken gideyim diye gitmediydim. Bir gidelim bakalım oradaki neymiş. Sanki denizin altında da böyle bir şey vardı diye hatırlıyorum ama.
Bir köy möy bulsak çok iyi olurdu be oğlum. Aslında etrafa falan daha bakmadım oğlum. Boynum ağrıdı. Etrafa falan daha bakmadım. Belki vardır bu çevrede de. Neyse dur bir. Şuna bir bakalım, ondan sonra kum toplayalım. Ne işe yarıyor? Sandık falan yok mu İçinde? Allah pek bir şeye benzemiyor bu ya. Boş mu oğlum bu? En azından bir sandık falan bir şey olsaydı bari. Şunun içine bakayım. Aha, aha zombi var lan. Ben sandığı alayım da gideyim. Gömülü hazine haritası. Ya oraya gitmekle uğraşmam ben büyük ihtimalle de. Başka var mı la bundan? Bu ne la? Oğlum beyaz değil miydi la bu? Şeyde değişmiş. Kurtları değiştirmişler. Neyse dur, ben bunu sahiplenirim de şimdilik yanımda bir şey yok. Görünürde köy falan görünmüyor ya. Ben onu şu evi bir bitirelim de ondan sonra bakarız olmazsa. Şu anlık hiçbir şey görünmüyor çünkü. Bir de gece oldu. Ölmeyelim durduk yere. Örümcek spam olmuş burada. Siktir git lan. Rahatsız etme beni. Şimdi ne kaldı ya? Biz ne yapıyorduk? Yapacağım şeyi de unuttum. Buradaki kapı da kırılmış. Altındaki bloğu kırıyoruz diye. Şunları hemen hızlı toplayalım. Buraya şey yapmamız lazım. Meşale falan. İbneler şimdi burada spam olurlar. Buradaki kapı da kırılmış. Ee, aha burada. Hemen şunları şöyle koy. Aç kapıyı da. Tamam mı? Çit var mı benim üstümde? Yok gibi. Şu üstümdeki gereksiz şeyleri de hemen boşaltalım şuraya. Şu göğüslüğü giyelim. Altın zırh çok bir işe yaramıyor ama yine de dursun üstü, üstümüzde. Şunları bir at. Benim almam gereken ne var şimdi? Kum toplamam gerekiyordu. He, he. Kum toplayacağım diye gittim. Ne yaptım? Tamam. Şimdi bu kadar yeterli olur herhalde. Yetmezse de gelir toplarız da yeter oğlum. Kaç tane cam yeri var? Ha, burada inek varmış. Onları alırız. Onun dışında e, şu şeyleri ben bir getireyim. Fırınları falan. Tekrar fırını yapmakla uğraşmayalım. Hatta fırınıydı, cartı curtu aşağı tarafa koysak bence daha iyi olur ha. Burada boşa yer kaplamasın diyeceğim de gerçi buraya ne koyacağız o zaman? Ee, birini buraya koy, birini de şu köşeye koy, tamam mı? Şunu at. Yarısını buraya at. Yarısını buraya at. Ondan sonra onlar olana kadar ben ne yapayım? Şu sandıkları bir içeriye taşıyacağım. Ondan, hatta ondan önce şey yapalım. Bir çatı yapalım da. Şimdi merdivenlerimizi aldık. Ben büyük ihtimalle burayı hızlandırılmış bir şekilde gösteririm de. Tamam, şu taraftan başlayalım ya. Hızlandırılmış kısmını izlersiniz büyük ihtimalle. Çünkü bura biraz uzun sürebilir.
Zombiden de havuç düştüydü la, onu da ekeriz olmazsa. Malum köy bulamadık. Artık zombilerin elinden düşen şeyleri ekip bir şeyler yapmaya çalışacağım da bir dakika, bu çok değişik bir şey oldu. Bu ne ya? Şimdi çatı kısmını tamamen bitirdiğimize göre şu şeyleri yapmam lazım. Bir dakika. Camları unuttum oğlum ya. Tamam, altmış tane cam var. Biz bunu böyle harcamayalım en iyisi. Şu şekilde yapıp daha tasarruflu bir şekilde kullanabiliriz. Şöyle hemen buraları... Oğlum yapacağın işi dur bir dakika. Şimdi şurayı bir dolduralım. Çatının olduğu yerler biraz bizi zorlayacak şuralar da. Çok da zorlamaz herhalde. Neyse şunları da koy hemen hızlı bir şekilde, şunu kır. Zaten cam çok olduğu için problem yok. Ama gerçi buraları da yapınca yetecek mi acaba? Tabi bir de boşa koyduğumuz camları da sayarsak yetmeyebilir. Yok lan, gerçi şu an bile iki tek cam var. O kadar yeri yapmamıza rağmen. Bu taraflar tamam. Bir üst kata çıkalım.
Tamam. Şu çatıları da bir hemen hızlı bir şekilde yapayım ben. Tamam. Buraları da bitirdik. Oğlum kaç lan? Bir buçuk stek cam arttı. Onu ne yapacaksak o kadar camı. Neyse şimdik. Ee, evle alakalı bir işimiz kalmadı bizim büyük ihtimalle diyeceğim de bir saniye. Son bir işim var. O da dışarıyla alakalı olacak. Şurada benim portalın orada bulduğumuz demir heh, parçalarını alalım, tamam mı? Bunlar nasıl şey oluyordu? Şöyle mi? Tamam, tam iki tane lazımdı zaten bize de. Şu şekilde. Gidelim. Şuradan biraz yaprak toplayalım. Hangisi daha iyi? Şu mu, şu yeşil olanlar mı? Şunlar sanki biraz daha arası kapalı gibi duruyor. Bunları alalım. Tamam. Bu video biraz uzun olmuş olabilir ama yapacak bir şey yok artık. Ev çok uğraştırdı. O yüzden ya en fazla yirmi beş dakika falan olur. Daha buralara şenzlok falan yapacağım için o kadar olur herhalde. Neyse şunları bir ver bakayım. Tek kat mı yapalım, bir dakika. Dur. Tek kat mı yapalım yoksa iki kat mı, ona bir bakacağım. De şu üste koyacağım bir saniye. Burası böyle kalabilir bence. Merdivenin altı dursun, tamam. Sadece şu camın olduğu yer açık kalsın ki dışarı taraf görünsün. Tamam mı? Şunu da şöyle yaptık mı tamamdır. Tamam, böyle kalsın. Şimdi ee, çit nasıl yapılıyordu ona bir bakacağım. Çit, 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 ha şu. Dört tane odun, iki tane çubuk lazım. Onun için şunları ver bana. Şöyle şunları dönüştür. Çit neredeydi? Buna koyayım. Şöyle koy, tamam mı? Şunu da şöyle koy. Benim işimi şöyle bir otuz üç tanesi görür zaten. Çok bir şey yapmayacağım. Şuraları şöyle çevirsem yeter benim için. Tamam mı? Hatta bir dakika. Şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Şöyle bir şey yapayım diyeceğim de böyle de çok çirkin mi duruyor? Bir saniye. Hemen bakalım. Eğer çirkin duruyorsa yapmayacağım zaten. Bakayım. Yo, çok da çirkin durmadı. Şu boşluk olmasa daha iyi olurdu da. Yine de çok çirkin olmadı ya. Bakayım bir uzaktan. Aynen böyle durabilir, tamam. Çirkin olur gibime geldi de tamam. Problem yok. Buralara da ne yapılabilir? Şu anlık bir fikrim yok ama böyle kalsa da problem olmaz. Onun dışında sadece şuralara, şuralara şenzlok koyacağım. Bir de benim yünüm var mı? Bir saniye ben ona bakacağım.
dört tane yün var. Bundan da halı çıkmaz herhalde değil mi? Halı kaç taneden oluyor? Bakalım hemen şöyle. Ha, iki taneden oluyormuş lan. Ama yine de yeterli değil. Çünkü bunu şemsiye niyetine kullanacaktım da. Neyse dur bir. Şu sandıkları da alalım. Bir dakika, bu taş, bu bu ıvır zıvır sandığı. Bunu bir hemen hepsini toplayalım. Tamam. Dur. Odun, ben buraya tabela falan da koyarım zaten ne, nerenin olduğuna dair. Şunu şuraya at. Şunu şuraya at. Şunu da şuraya attın mı tamam. Şuraya bir sandık daha koy. Tamam. Ben bunu böyle koyarsam bura açılıyor mu? Açılıyor. Oradan da bir problem olmuyor. Tamam mı? Şimdiki. Şuradan bana üç tane bir şey ver de. Ben şurayı tekrardan kapatayım. Burada bir şey kalmadı değil mi? Aynen. E, ev güzel oldu lan. Çok kötü olmadı. Ondan sonra şurayı bir kapatalım. Yemek yemek lazım bana biraz. Şunu ver bir. Ondan sonra ondan sonra ondan sonra yemek yok mu oğlum? Vardı diye hatırlıyorum lan. Galiba yok. Neyse tamam, şunları pişirelim de biz. Odun var. Tamam. Şimdi buraya şezlong yapacağız, tamam mı? Onun için gereken şey de biraz çit lazım bana. Şimdi şezlong'u da şöyle yapacağım. Şezlong. Bana koyayım diyemiyormuşum gibi hissediyorum. Şimdi şöyle ya. Şöyle koyacaksın, tamam mı? Şu şekilde. Hatta şunu bir kır bakayım. Sanki fazla uzun oldu gibi. Aynen şu şekilde yapacağım. Şu başına da, o tarafa değil şu tarafa. Hop, atlayamadım da. Şöyle ortalarına da biraz bir tane meşale attık, tamam mı? Hemen şu evin etrafını biraz e, ışıklandıralım. Çünkü zombiler en azından bu tarafta doğmamış olur. Bir de onlarla uğraşmak zorunda kalmayalım.
Video çok uzun oldu ya. Kim editleyecek şimdi onları amına koyayım. Neyse. Yapacağız artık. Ev güzel oldu bak. Dışarıdan görünümü bu şekilde. İçeriden görünümüne bir bakalım. İçeriden de manzaralı duruyor bence. Kapat kapımızı. Bak bebek gibi. Denize karşı ev yaptık. Şeylerimiz de var burada. Vakit geçirmek için. <clears throat> Onun dışında aşağıya bir bakayım ben. Yatak burada. Sandıklarımız falan tamam. Yapabileceğimiz bir şey kalmadı ya. Tamam mı? Bu kadar yeter bence. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Kartlardan başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.